Wake up to reality.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks.
Hepinize merhabalar dostlar. Sıfırdan Asas bölüm 4'e hoş geldiniz. En son bildiğiniz gibi 79 level %0 olarak çarımızı Darok Blade slotuna koymuştuk. Şu anda %35'e dayanmış durumda. Öldüğümüzde X kaybediyor muyuz emin değilim ki muhakkak kaybediyoruzdur. Bir kere öldüm, HP potu bitmiş fark etmedim. Şöyle neler kastık onu size göstermek istiyorum. Öncelikle slot çok güzel kağıt atıyor. Nakiti de gayet güzel ki ben 1,5 güne aşkın bir süredir bu slottayım. Zaten Farm Prey ile 71 level bir mob'tan 79 level %0'dan %35'e geldik. Yani ne kadar uzun süredir bu slotta farm attığımı görebilirsiniz. Ama slotla ilgili şöyle bir sıkıntı var. MS oranı çok düşük ya. Hani bugüne kadarki kastığımız diğer slotlardan gerçekten çok düşük. Problem mi? Değil. Char burada kasmaya devam edecek. Ayrıca o MS'nin düşük olma sebeplerinden biri de ben olabilirim. Birazcık geç fark ettim. Slot çerçöp atıyor bildiğiniz gibi. Şöyle ekstra envanterden de sizlere göstereyim. Henüz üstümüze hiç MS gelmeden önce envanter dolduğu ve ben uyanana kadar ilk gün çar o şekilde kastığı için muhtemelen en az bir 3-5 tane daha kaybetmişizdir diye tahmin ediyorum. Ya da slot da azaltıyor olabilir. Tamamen teori. Bu benim söylediklerim. Nedir ne değildir bilmiyorum. Geçen bölüm söylemiştim. Amacımız öncelikle üstümüzdeki seti bir artı 7 full guardlarla değiştirmek olacak demiştim. Çarı bu slottan şu anlık çıkartmayacağım. Hatta benim düşüncem çok fazla gold gerekiyor. Geçen bölümde anlattığım sebeplerden dolayı. Hem skill açmamız lazım hem çok fazla iteme ihtiyacımız var. O yüzden Char burada kendi kendine 80 olana kadar günlerce Darok Blade dönmeye bile okeyim ben. Ama şu anda hazır üzerimde para birikmişken birinci sunucuya geçip artı 7 full guardlarımı tamamlamak istiyorum. Böylece slottan daha az damage yerim. Slota daha fazla damage vururum. Bu da hem kastığım nakit oranını, kağıt MS oranını arttırır hem de harcadığım mana HP pot oranını azaltır dostlar. Seriden ben dilerseniz bir birinci sunucuya geçeyim, pazara ineyim, daha sonra kayda girip sizleri bilgilendireyim. Pazara indim ve gerçekten uyguna da buldum. Şöyle görebilirsiniz 7M, 7.5M, 8M'den aradığımız parçalar var. Seriden bir TP olacağım. İlk parçamız kafalığımız için. Aynı arkadaş aynı zamanda eldiveni de satıyor. O yüzden ikisini de buradan alacağız dostlar. Şöyle Dex basılı olan var mı diye bakıyorum. Muhtemelen yoktur. Zaten Dex kağıtlarımız var. Biz kendimiz basarız. İlk eşyamız şöyle kafalığı alırken de ekranın görüntü kalitesinin değiştiğini görebilirsiniz. Eskisine geri döndüm. Çünkü o tam ekran muhabbetinde çok fazla kalite kaybediyoruz. 1080p video sanki 720p'ymiş, 480p'ymiş gibi görünüyor. Bu da beni rahatsız ediyordu açık konuşmak gerekirse. Şöyle ikinci parçamızı da almak istiyorum. Bu arada yorumlarda lütfen belirtin, hani yok kral tam ekran iyi ya da senin şu anki attığın iyi, üstten alttan biraz siyahlık olsun ama biz oyunu daha net görelim artık hangisini istiyorsanız. İlk iki parçayı aldım. Kalan iki parçayı da alacağım. Fiyatları zaten size şöyle sol alttan gösteriyor olacağım info penceresinden. O yüzden çok vaktinizi çalmayayım. Seriden alıp geliyorum.
4 parçayı da çektim. Şöyle 2 parça 7M'den, 1 parça 7.5M'den, 1 parça da 8.5M'den info penceresinden görebilirsiniz. Son parça en ucuz buydu, ayaklık. Dex basılıydı. Aldım. Diğer 3 parçamızda Dex yok. Onları şöyle sizlerle birlikte seriden basmak istiyorum Dex'lerine. Yanlış bir kağıt atmayalım da boşuna para vermeyelim. Üstümüzdeki para bu şekilde 10M'e doğru geriledi ama problem değil. Dediğim gibi biz güçleneceğiz ve o slotu daha hızlı dönmeye başlayacağız. Önemli olan da bu. Çünkü artık çarın değişime ihtiyacı var. Şöyle seriden yeni itemlerimizi üstüme giyiyorum ve hızlı bir şekilde slota tekrardan dönüyorum. Slota başladığımda kayda girerim, muhabbete devam ederiz. Slota geldim ve başladım. Şöyle çarın geçen videodan da görebilirsiniz. AP'si ve defansı gerçekten çok güzel arttı. Yanlışım yoksa bir 250 civarında AP almışız zırh setini tamamladığımız için. Çar burada kalmaya devam edecek. Para kasacağız. Parayla ilk yapmak istediğim şey 70 skillini açmak. Çünkü asas olduğumuz için ufak ufak böyle bir skill'ler bir noktada yetişmiyor ve şey hissiyatı veriyor. Yani bir skillim daha olsa araya sıkıştırabileceğim slotları çok daha hızlı döneceğim hissiyatını alıyorum. Onu da şöyle göstereyim size ne istediğini. Bir adet gold bar ve 5 adet skill quest item istiyor Bloody Dagger için. Bu bölümki amacımız bunu kasmak olacak. Bunu hallettikten sonra ne yapabiliriz? Takılarımızı değiştirebiliriz. Dagger'ları 8'lemeye çalışabiliriz. Üstümüzdeki seti 8'lemeye çalışabiliriz. Ya da direkt relik işine girebiliriz aslında hep birlikte. Ne yapacağımızı henüz ben de karar vermedim. Kararı verdiğim tek şey önceliği şu anda 70 skilline vermem gerektiği yönünde. Sizler de videodan izlerken yorumlara zaten belirtin. Kral şunu yapsan daha mantıklı diye. Çünkü aklım karışık. Bana da fikir vermiş olursunuz. Videoya girme sebebim hem sizleri son bölümden bu bölüme neler oldu, ne kadar süredir slottayız, neler kastık onları göstermek. Çünkü bir anda girip de üstümüzde 150 M para var, 200 tane kağıt var, bunlar nereden geldi insanlar demesin diye ara ara böyle günde bir, iki kayda girip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Hem de bir yeni itemlerimizi alırken de birlikte alalım, planlarımdan sizlere de bahsedeyim istedim dostlar. Üstümüzdeki potlar ve auto atak şimdilik yeterli. Benim dışarıda işlerim var. En az bir 7-8 saat hiç eve gelemeyeceğim. Char burada tıkır tıkır kasacak. Geldiğimde yine bir kayda girip sizi bir posta bilgilendiririm zaten diyorum ve kaçıyorum. Yeni bir günden hepinize merhabalar dostlar. Normalde dün eve geldiğimde kayda girip sizleri bilgilendirecektim dediğim gibi, ancak vaktim yoktu. Çok geç geldim eve, doğal olarak da çok geç uyandım. O yüzden kayda giremedim ki zaten char full slottaydı. Şu anda %67'yi geçtik. Bir iki tur daha öldük maalesef. Potu bazen takip edemiyorum. Şöyle envanterimi açtığımda tekrardan 37.800 yani 38M civarına gelmişiz. Elimizdeki MS sayısı 9'a yükselmiş. Bu da demektir ki bizim MS'leri kaçırmamızla alakalı değil. Slot ağırlıklı olarak MS'den ziyade çerçöp ve kağıt üzerinden yürüyor. Ancak çok güzel kağıt atmış. Şu anda yani şöyle 40'tan bile saysak ortalamasını 4, 8, 16, 160 taneden fazla bir kağıt var elimizde ve slotta kalmaya devam edeceğiz. Gayet güzel.
Şu anda üstümdeki tüm çöpler ve ekstra envanterlerimin tamamı çöplerle dolu. O yüzden şöyle şu mobu da düşürdükten sonra bir seriden town atıp çeri çöpü bir satmak istiyorum. İlk postadan 265K nakit geldi. Şöyle atalım. İkinci postadan 153K. Üçüncü postadan da 217K geldi. Şu anda hala 2 sayfa var. Gayet güzel 40M'e doğru gidiyoruz. 250K'da buradan. Bir de 242K geldi. 2-3 tane kaldı da hatta onları da satalım şöyle bitsin. 23K'da buradan böylece 39M'e doğru dayanmış olduk. Seriden çarı bir slota götüreyim, devam edelim. Slota geldim. Çar burada devam edecek dostlar. Şöyle envanteri de açayım, kafalar karışmasın. Bugünkü işlerim boyunca da devam eder. Bu akşam ya da yarın da muhtemelen gidip artık XP çarı bırakırım diye tahmin ediyorum. Darok Blade slotunu gerçekten sevdim ancak biz şu anda tek slot dönüyoruz. İnsanlar bu slotu okçuyla dönüyor. Ben onu gördüm. Güzel bir bow alıyorlar ellerine. Dex odaklı bir char'la iki slotun arasına bırakıp seri seri slotu kesiyorlar. Farm atıyorlar. Muhtemelen bizim kastığımızın iki katını, hatta belki daha fazlasını kasıyorlardır. O yüzden Daroklar genelde diğer safe zone slotlarına göre en azından Human Fortress için daha dolu orana sahip diyelim. Aynı şeyi ben de yapmak istiyorum. Hatta belki bugünkü bu videodaki biriktirdiğimiz tüm paralarla düzgün bir bow da tercih edebiliriz sırf farm tarafı için. Emin değilim. Şimdilik çağrıda devam etsin. Çok lafı uzatmayalım. Bir ara kayıt için girmiştim zaten. Bir sonraki kayıtta yine sizlerleyim. Yeni bir günden hepinize merhabalar dostlar. Son kaydı aldığımdan beri yaklaşık 2-3 gün geçti. Bunun sebebi İnternette bir problem vardı. Bu yüzden de herhangi bir kayıt maalesef alıp sizlere gösteremedim. Ki zaten oyunda da hiçbir değişiklik yapmadım. Sadece char slottaydı. 2 gündür de oyuna hiç girecek fırsatım yok. Şu anda da ilk defa giriyorum login ekranıyla sizlerle birlikte. Şöyle PM'imizi vesaire bir kapatalım. Envanterimi açmak istiyorum. Bu arada zaten farm premiz, pusumuz, her şeyimiz bitmiş. Birazdan hepsini yenileyeceğiz. Char'ımız 80 level %9'a ulaşmış. Envanteri açtığımda çok güzel bir nakit. Üstümüz başımız çer çöp dolu zaten, şöyle ekstra envanterler de dahil olmak üzere. Çok fazla kağıt kasmışız ama MS oranı slotun ne yazık ki çok düşük. Bunun sebebi 70'e 80 olmamız da olabilir ama 10 level farklı bir sorun olduğunu düşünmüyorum ben. Oyunda o şekilde bir sistem var biliyorsunuz. Slotun level'ının üstüne maksimum 10 level koyabiliyoruz. Bu da demektir ki 81 olana kadar biz bu slotta farm atmaya devam ediyor olacağız. Seriden bir town atıyorum. Çer çöpün ne kadar ettiğini sizlere gösterdim. Çok fazla bir ederi yok. O yüzden vaktinizi çok fazla çalmayacağım. Seriden şu çer çöpü satacağım. Parayla ne yapacağımıza bir karar vereceğiz. Ondan sonra tekrardan kayda girip sizleri bilgilendireceğim. Her şeyi sattım. Şöyle envanterimi açtığımda da 75'e yakın bir paramız olduğunu görebilirsiniz totalde. Şimdi seriden bir pus eşyalarımı halletmek istiyorum. Her zaman olduğu gibi bir adet full paket satın alacağız 4800'e. Bunun yanına bir adet de pelerin eklemek istiyorum. Pelerinler neredeydi? Aynen burada. Bu arada relik tarafı için şu anda acele etmiyorum. Çünkü sadece elmas versek bile nakit de gerekecek onu basmaya. Skill'lerimizi vesaire açıp çara belli başlı itemler koyduktan sonra reliğe döneceğim. Şöyle kepimi de alıyorum. Hala getirmediler ne yazık ki kepli bir bundle bizim için.
Hepimizin ihtiyacı var buna. Seriden bir şunları açayım, halledeyim. Daha sonra pazara inip kayda gireyim. Dostlar bir deneme yapmak için çarı okçuya çevirdim. Şöyle bir Darok Blade'e getirdim. Vurduğu damage'i siz de görüyorsunuz. Amacım şuydu, normalde biliyorsunuz videonun en başında size söylemiştim. Derdim skill açmaktı benim, ancak pazara indim. Fiyatlara birazcık bakındım. Bana şu anda 225 M para lazım. Sadece 70 skill'i için. Bu da demektir ki şimdi elimdeki para zaten yetmiyor oraya. Bu kadar para kastım. Parayı harcayacağım, çarı güçlendireceğim diye hiçbir şey yapmamak da istemiyorum. Dedim ki insanlar bu Darok Blade'i çift slot şeklinde okçuyla dönüyorlar. Ve ben şu anda slotun ortasında duruyorum ve test için geldiğim için üçlü slottayım, kötü bir slottayım. Normalde char HP potu bile basmayacak bu slotlarda. İki slotun ortasına koyduğum anda Ice ve LR Shot sayesinde zaten en yüksek damage'i de onlar atıyor. Rahatlıkla dönebilirim diye hissediyorum. Sebebi de şu, char'ın şu an AP'si çok düşük arkadaşlar. Bakın 1758 AP'si var. Üçlü slotu bu şekilde dönerken. Çünkü elimizdeki bow Quest Bow 89 AP. Ben şu an elimdeki parayla gidip de düzgün bir 7 bow alsam en az 120 AP'lerde olacak o bow. Bu da demektir ki şu ankinden en az 3 kat daha seri döneceğim ben bu slotu. O yüzden bir düşündüm. Acaba dedim kağıtlarımızı da NPC'ye satıp gidip idarelik bir 7 bow alsak mı? Tamamen farm odaklı. Çünkü önümüzdeki bir hafta boyunca bu videodan sonra size başka bir video gelmeyecek. Çünkü çok fazla işim var. Haberiniz vardır belki. Akın'da yolcu İzmir'den Kıbrıs'a gidiyor kalıcı olarak. Yani bu ara pek bir vaktim olmayacak. Çarı böyle okçuya çevirip bir hafta boyunca iki Darok Blade'in arasına koyup ve çılgın bir para kasıp daha sonra tak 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 diye skill'leri açmak istiyorum. Şeyi de bilmiyorum. Skill sistemi Knight Online'daki gibi mi? Yani ben asas tarafını 70'ini açtığımda okçu 70'te açılacak mı? Bunu da bilenler varsa lütfen yorumlara yazsın. Ben de bir araştırmaya çalışırım. Daha önce tecrübe etmediğim için Nova'da hiç skill açmayı. Şu anlık aklımdan bu geçiyor. Ben en iyisi hazır denememizi de yaptık. Çok kötü durmuyor. Onu söyleyeyim. Şöyle bir ton atmak istiyorum. Bu arada çarı da maviye boyadım. Görebilirsiniz. Tatlı oldu bence. Sizlerle birlikte şu kağıtları NPC'ye satmak istiyorum. Yani 2 gün içerisinde ki üzerimizdeki 7 seti de biz tamamlamaya çalıştık sizlerle birlikte. Neredeyse 200'e yakın bir para kastığımız göz önünde bulundurulursa tabii ki daha MS dropları da var bu işin içerisinde. Her ne kadar çok fazla yüzümüze gülmese de güldüğünde de 3'er 5'er geliyor. O yüzden düz 2 GB diyorum. Daha da çarı güçlendirip okçu olarak 2 slota bıraktığında bu bir haftanın sonunda çok çılgın bir para elde edebiliriz diye düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. O yüzden de şu anki amacım dostlar pazara inmek ve bir adet 7 bow almak olacak kendime. Şöyle seriden bir Avalon'a geçiyorum. Bow tercihine bir karar vereyim. Daha sonra birlikte kayda girip satın alalım dostlar. Pazara indim, bow'lara baktım. Bu bana Iron Bow'u hatırlattı. Muhtemelen bunu Iron Bow diye düşünebiliriz. Şu Iron Shade Bow arkadaşlar. 124 AB, 82 Potion, 110 M fiyatı var. Pazarda Bow'dan bayağı bir var. 145'lere kadar fiyatları çıkıyor.
Üzerimizdeki para yeterli olacaktır direkt pazardan çekmeye ama bu kadar emek verip kastığım paradan 5M 5M'dir, 10M 10M'dir demek istiyorum. Önce bir PM atacağım arkadaşlara. Cevap veren olursa trade'den almaya çalışacağım. Cevap gelmezse de yapacak bir şey yok. Hep birlikte pazardan çekeriz. Ben seriden PM'lere başlayayım. Satın alırken tekrardan kayda gireceğim. Evet dostlar, şöyle seriden bir arkadaşımızla anlaştık. Bir GB karşılığında Iron Shade Bow artı 7. Ona da hayırlı olsun. Bana da trade'i de şöyle onaylayayım arkadaşı bekletmeden. Poison'da ben kendim atacağım zaten silahın. Pazarda 3-5 tane vardı gördünüz. Çoğunluk zaten online değil. Şöyle info penceresinden de görebilirsiniz. PM atamadım. Bir dostumuz anında dönüş yaptı ve sağ olsun bize düz hesap bir GB'den vermeyi kabul etti. Biz de aldık. Şuna seriden bir poison'ını atalım. Bir bakalım elimizde nasıl duracak. Evet, pusumuza da bayağı bir yakıştı. Şöyle tatlı bir bow'umuz var. Kanatlı manatlı. Üst tarafında var, altında yok. Benim ayarlarımdan da olabilir. Ona bir bakacağım. Az önceki AP'mizi hatırlıyorsunuz. Hatta direkt şu şekilde göstereyim size. 1499. Bu tabii ki Wolf'süz AP'mizdi bizim. Şöyle seriden bir de Wolf atalım kendimize. Wolf'e attığımda 1758. Yeni aldığımız Bow'la birlikte 2449. İnanılmaz çılgın bir AP farkı var. Atağımı bir başlatayım. Az önceki hızla şu ankine bir bakın aradaki farka. Gayet seri dönülüyor bu arada. Tabii bir skill'lerini falan çözmem lazım. Hangisini atmak daha mantıklıdır, nedir ne değildir. Ama şu anki gücümüz 5 mob'tan fazlasını kesmeye yetecektir diye tahmin ediyorum. Böyle 3. mob'da bir düşsün. Bekliyoruz. Bayağı bir bekletiyor. Evet, yeni mob çıkana kadar. Hatta diğer slota koşuyor, oradan çekiyor vesaire. Yok, rahatlıkla yani 2 slotun ortasına koyduğumda 10 mobu kesemese bile 8 mobu kesecektir diye tahmin ediyorum. Üzerimizde kalan para 27M civarında. Bu bow bizde muhtemelen ömürlük kalır. Asas oynayacak olsak da arada bir okçuya dönüp takılmak keyifli olabilir. Şu andan itibaren skill'lere mi yönelirim ya da bu bir haftanın sonunda kastığımız parayla 8 full guardlarımı ufak ufak almaya başlarım 20'şer dex'e çıkabilmek için, defansımı şişirebilmek için, ondan emin değilim. Ama emin olduğum bir şey var. Çarı sıfırdan açtık hep birlikte. Şu anda gayet oynanabilir bir hale gelmeye başladı ufak ufak. 80 level'da olduk. Çarı farm pre ile burada 81, 82, 83'e kadar kasarım gerekiyorsa. Amacımız üzerimizi 8 set yapmak. Daha sonrasında artık skill'leri ufak ufak geçeriz etkinliklerle birlikte diye tahmin ediyorum. Bomboş bir şekilde de etkinliklere başlamak istemiyorum çarın şu anki haliyle. En azından bir 8 setimizi tamamlayalım. 8 dagger'lara yönelebiliriz çünkü 7 şeyde bir baktım. 92 AP'den 96 ya da 97'ye çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ona o kadar para vereceğimi üzerine bir 30'ar 40'ar 50'şer M daha koyarım. Bloody 8 alıp 101 AP'ye çıkarım diye düşünüyorum. Hatta setten önce direkt ona da yönelebiliriz. Ya da bu şekilde farm hoşumuza giderse 8 bow'a da yönelebiliriz. Hiç bilmiyorum. Şu an bildiğim tek bir şey var. Dediğim gibi bu bir haftalık süreci çok iyi değerlendirmek ve kesintisiz bir şekilde çarı slotta bırakmak istiyorum.
Bu videomuzda elimden geldiğince farm atmaya, exp kasmaya çalıştım. Umarım keyif almışsınızdır hepiniz. Öyle diğer videolara nazaran çok dolu dolu bir video olmadığının farkındayım. Gerek elektrik, internet kesintilerinden, gerek benim işlerimden dolayı. Ama bir sonraki video muhtemelen çok daha dolu dolu olur diye tahmin ediyorum. Dilerseniz burada videonun kapanışını yapalım. Ben de gideyim bir çiftli Darok Blade slotu bulayım kendime. Bir sonraki videonun girişini de o slotta yaparım zaten. Sonra da uzunca bir süre artık oyuna bakamayacağım dostlar. Ama sizlere videolar vaktinde gelmeye devam edecek. En az haftada bir olmak üzere. Videomuzu sıkılmadan buraya kadar izleyip yorumlarıyla, beğenileriyle bana destek veren herkese canı gönülden teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.
Çok memnun kaldım. Hadi eyvallah.